Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çılgın Dişçi oyununu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Açılmıyor. Açılıyor.
Dentist Mania. Dr. X Crazy
Kadın daha cümlesini bitirmedi.
Choose your patient.
Ben bunu almak istiyorum. Ama maalesef reklam izleyeceğiz arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Zaten video da bittiydi. Nerede burada? Çıksana lan. Alex hoş.
Hi.
Alex çok güzel. Kızım hadi.
Alex likes toffee. Maybe too much.
Ay, çikolata yemişim. Tabii sonra fırçalamazsa olacağı bu. Dişçi eğer dişçi.
Open wide. Ah.
Ay.
Is it
Arkadaşlar götürüyoruz. Götürüyoruz. Dondu. Yavaşça bir yere değdirmeden yeşil mikroba ulaştık. Güzel.
That feels, it looks dangerous.
Şimdi şunu götürelim arkadaşlar. Patlat. Çok hareketliler. Vurdum hepsini. Bunu video izleyeceğiz. Yani dişlerini çekmek için onu yapmak zorundayız. Başka türlü olmuyor çünkü. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zaten video bitti.
Please be gentle.
<gasps> Ne Gorgian. Beyaz diş.
Thanks.
Ben bir ara çok var ya onu taktıydım ha. Bu hiç güzel değildi.
Please be gentle.
Bunu yükleyenler varsa böyle görünüşüne aldanıp video izleyip bu dişi almayın.
Thanks.
Bence güzel gözükmüyor. Çilek,
Yok, var
portakal, bal ve diş macunu şey.
Ya telefonu verdi ya, sigara da yok diyor zaten.
Fırçalayalım.
Şeyden de seni de hepsi bak kapısını da uğurlamadılar sigara da.
Bitti. Sesini biraz kısalım.
Are you sure this should help?
Şimdi diş tellerini takacağız. Dişleri yamuk.
Are you sure this should help?
Bu da bitti şimdi. Şimdi bunları yapacağız arkadaşlar. Burada iki tane video var.
Üç tane daha var zaten.
Ama bunları da yapalım.
Hangisi de daha çok?
Şimdi arkadaşlar yan tarafa geçeceğim. Burası.
Öyle üçünden bir şey alacağız ha. Niye? Adam gönderiyor.
Kokuyu gideriyor. Bunun için video izleyeceğiz. Onu en son yaparız.
Al, tavanı niye gösterirsin bak boyama yapılan orada.
Ben kolumda iğne vurulurken bu kadar ağlamıyorum lan.
Yani izin yolla bak bir istek gidelim yapayım orada.
Gitmiyor. Gözlerine bakın arkadaşlar bak. Bu da yine reklamlı, onu da yaparız. Bu olmuyordu. Neyse şu reklamları yapalım.
Ya derdi ki yolla istek de gelsin gidelim.
İki tane reklamlı var. Bir tane kaldı. 7. Televizyonda
Ha? O işte beceremezsin ya. Yanına adam lazım.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, 0.
0. Patladı.
Kendi adamı gidiyor.
Fısır fısır. Evet şimdi yarın ne yaşlıydık?
Kendi kendi öğrendi.
Film çekiyoruz. Diş tatlı.
Şuna bak.
Dişin maşallah var yani. Kafam kadar bir şey.
Tabanların hepsini bacanakların yapar ya.
Biz bu dişi şeyleri takınca buradan şey çıkıyor arkadaşlar.
Bak şuraya bacanağı yapar. Büyük bacanağı. Oraya şimdi oradaki bacanağın yapar.
Buraya.
Eğer sen yaptın mı tamam.
I feel better already.
Ferdi hani arıza takar. En küçük bacanağını alacak elektrik işini.
Şimdi gene... Ay tükürecek. Tükürecek. Tükürme tükürme tükürme.
Oğlum.
Durun bakın şimdi tükürecek.
Evet, sen.
<laughs> Gene video izliyoruz arkadaşlar. Dermişim gene video izliyoruz. Bir şey bilmem ne. Epik ve geleneksel sonsuza dek ücretsiz.
Bunlar şimdi ayarlayın, oturalım.
Ücretsiz de ücretsiz arkadaşım, ne yapayım ben kızım. Bitti. Çıkalım ve oyunumuza devam edelim. Değil mi? Şimdi şu çikolataları falan alacağız.
Onları bırak şöyle, dur zorla uçtuğunu kaderi.
Çok çok. Ağzının içinde resmen bir bitki örtüsü oluşmuş kızın ya.
Öbürler de yapılıyor.
That feels much better.
Videoyu izleyenler ve kuzenim, şuna bir bakar mısın?
Hayda nasıl olur?
Teyze esneki tasak o üstünde gelsin ya.
Maydanozdur büyük bir ihtimal. Da alalım. Bunu da bitti.
Niye boğazında mı kalıyor?
Ve arkadaşlar çıkalım.
I feel great.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı unutmayın.
Alıcı mamana benziyor yani.
Hoşça kalın.